İçinizden birçoğu dün Ankara'da on birinci olan genel kurulumuza da katılmıştı. Dün büyük bir coşku içinde kurultayımızı yaptık. Ve sizlere hem bir müjde vereyim, bilmeyen arkadaşlarımız varsa, doksan yedi senesinden bu yana ilk defa Denizli e, Milli, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Merkez Yürütme Kurulu'nda Ali Semerci ile temsil edilme fırsatını bulmuştur. Bugün eski il başkanlarımızdan Sayın Zafer Kaplan'ın aday adaylığı için, basın açıklaması için toplanmış bulunmaktayız. Kendisine şimdiden hayırlı olsun temennisinde bulunur. Teşkilat olarak kendisini inşallah sıralarda yer bulacağını
Mikrofondan muhalefet yapın.
düşünüyoruz. Şimdiden kendisine hayırlı mübarek olsun.
Açılır mı başkanım?
Özkan çiğnen gönül dayı. Ses kesiyorsun ya.
Sayın Sayın İl Başkanım. Geliyor mu mikrofon arkadaşlar? Ses gelmiyor mu?
Mikrofonsuz konuş.
Gelmiyorsa benim sesim yeter, ben gerek yok. Evet, sesimiz gür çıkıyor nasıl olsa. Gür çıksın. Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, Ülküm İşçiler Başkanım, yirmi birinci dönem milletvekillerim, partimizde görev yapmış çok değerli dava arkadaşlarım, sendikalarda görev yapan arkadaşlarım, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli dava arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri. Toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli arkadaşlar, ben bin dokuz yüz doksan beş yılında Denizli Başkarcı beldesinde belediye başkanım bu. <laughs> Alo. Çıkmayacak herhalde. bin dokuz yüz doksan beş yılında Denizli Başkarcı Belediyesi'nde belediye başkan adayı oldum. Rahmetli başbuğumuzun o dönemde her yerden milli belediye başkan adayı gösterilecek dediği o dönemde Denizli Başkarcı'da aday oldum. Daha sonra iki bin iki baraj altında kaldıktan sonra iki bin iki yılının seçimlerinde e, Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatı'nda e, görev alıp il başkan yardımcılığı görev yaptım. iki bin dört yılında Denizli'de belediye başkan adayı oldum. iki bin yedi yılında Milliyetçi Hareket Partisi beşinci sıra Denizli Milletvekili adayı oldum.
Yine iki bin dokuz iki bin on iki yılları arasında da Milliyetçi Hareket Partisi Denizli İl Başkanlığı görevi yaptım. Teşkilatın hep içindeydim, özündeydim değerli arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz sessiz olalım.
Değerli dava arkadaşlarım, ülkemizi on üç yıllık yöneten A K P hükümeti taşları yerinden oynatıp kargaşa ve mağdur edebiyatıyla beslenmiş ülkemizi maalesef iyi yönetememiştir. Neden aday oldum? Üreten değil, tüketen bir toplum haline getirilmişiz. Tarımda ne hale gelmişiz? Mısır ithal ediyoruz, buğday ithal ediyoruz, pamuk, pirinç, elma ithal ediyoruz. Çin'den sarımsağı da ithal ediyoruz. Pek çok tarım ürünü ithal ediyoruz. Ve en sonunda samanı da ithal ediyoruz. Tarımda ithalata dur demek için, çiftçimizin yüzünü güldürmek için Milliyetçi Hareket Partisi Denizli Milletvekili aday adayı oldum. Hayvancılık bitmiş, et fiyatları tavan yapmış, hayvan dahi yetiştiremeyen bir toplum olmuşuz. Bu kadar mı beceriksiziz? Yoksa hükümetin yanlış ve yanlı politikalarını mı bu hale getirdi bizleri? İşte bunlara dur demek, üreten bir Türkiye için aday adayı oldum. Esnaf, esnaf, işçi, memur borç içerisinde. Kredisini ödeyemeyen, borcunu ödeyemeyen, kredilerle, kredi kartlarıyla gelecekten harcayan, borç batağından kurtulamayan, intihar eden esnafımız, iş adamlarımız oldu. Ekonomi çok iyi ise neden intihar edenler çoğaldı? Ekonomi çok iyi ise neden bu kadar kredi kartı mağdurları oluştu? Ekonomi çok iyi ise devraldıklarında iki yüz yirmi milyar dolar olan dış borç neden altı yüz milyar dolar oldu? Ekonomi vatandaş için iyi değil ama evinde ayakkabı kutuları olanlar, para sayma makineleri olanlar için çok süper. İşte bu yapılanların hesabını sormak, gerçekleri ortaya çıkartmak, vatandaşlarımızın derdine derman olmak için milletvekili adayı adayı oldum. Telekom satıldı, Seka satıldı, Tüpraş satıldı, Tekel satıldı, limanlarımız satıldı, akarsularımız satıldı. Özelleştirme adı altında pek çok millet malı maalesef satıldı. En kötüsü topraklarımız satıldı. Satılmaya da devam ediyor. İşte bu satanlara neden, niçin, nasıl diye hesap sormak için aday adayım.
Yargıyı, adaleti karıştıran, devlete güveni yok eden, insanlarımızın birbirine şüpheyle bakmasını sağlayan ve ülkemizi bir anonim şirket gibi yönetilmeli diyen bu zihniyete karşı devleti devlet gibi yönetmek için aday adayıyım. Suriye Devlet Başkanı Esad'la görüşülmeli diyen Amerika'ya, iki yüz binin kat, kişinin katiliyle görüşülmez, eli sıkılmaz diyen bu zihniyet, fakat kırk bin kişinin katili, bebek katili İmralı canisiyle aynı masaya oturup pazarlıklar yapan, mesajlarını meydanlarda okutan, onun elini sıkmaktan hoşnut olan bu yalan rüzgarına dur demek için, bölünmez bütünlüğümüz için milletvekili aday adayıyım. Aldatıldık diyen bir cumhurbaşkanıyla karşı karşıyayız. Dalga dalga yapılan operasyonları alkışlayan ve arı kovanına çokmak, çomak soktukça rahatsız oluyorlar diyen Erdoğan aldatılmış olabilir mi? Ben bu davanın savcısıyım diyen Erdoğan aldatılmış olabilir mi? Her şeyi çok iyi bilen Sayın Erdoğan gerçekten aldatılmış olabilir mi? Neden aldatıldık deme ihtiyacı duydu? Değerli dava arkadaşlarım, çünkü işler Erdoğan açısından iyi gitmiyor. Kendisini başkanlığa götürecek bir siyasal tablonun oluşmadığını görünce milliyetçi oylara yöneliyor. P K K üzerinden oynuyor. Kürt sorunu yok diyor. İzleme heyetini doğru bulmuyorum diyor. Çünkü şu çıplak gerçek ortada duruyor. A K P ile P K K Dolmabahçe'de on maddelik bir anlaşma ilan etti. A K P karşılığında İmralı Canisi'ne sek- sekreterya vaat etti. Bu tablo A K P'ye oy kaybettiriyordu. O nedenle Erdoğan sahneye çıktı ve mitingler yapmaya başladı. dört yüz milletvekili istedi. Milliyetçi pozlar vermeye başladı. Her türlü milliyetçi, milliyetçiliği ayakları altına alırım diyen Erdoğan Türkiye'ye rol yapmaya başladı. Milliyetçi söylemlere sarılmalar daha önce işe yaramıştı. A K P'ye oy kazandırmıştı. Erdoğan seçmeni ve askeri aldanmakla aldatmaya, kandırmaya çalışıyor. Yine bir seçim, yine bir mağdur edebiyatı. Bu aldatıldığını söyleyip Türk milletini aldatmasına, milliyetçileri kandırmasına, bu mağdur edebiyattan son, son vermek, devleti devlet gibi yönetmek için ve ülkem milletim için milletvekili aday adayı oldum.
Değerli dava arkadaşlarım, A K P hükümetinin tahribatları saymakla bitmez. Önce ülkem ve milletim, sonra partim diyen bir genel başkanın neferleriyiz. Değerli dava arkadaşlarım, çok kıymetli misafirler. Asıl önemlisi, benim için önemlisi olan, olan da Buldan'dan Beyağaç'a, Çivril'den Çameli'ye, Güney'den Çardak'a, Honaz'dan Tavas'a, Babadağ'dan Bekilli'ye, Baklan'dan Acıpayam'a, Sarayköy'den Kale'ye, Çal'dan Serinhisar'a, Bozkurt'tan Denizli'ye, taşını toprağını sevdiğim, havasını tozunu yuttuğum, ekmeğini aşını yediğim, kana kana suyunu içtiğim, çayını kahvesini yudumladığım, beni yüreğinde hisseden teşkilatım, sizlerin gururu olmak için, sizlerin canları tutunacak dalları olmak için aday aday oldum. Beni seven can dostlar, gerçek mağdurların sesi olmak için, partimin tek başına iktidarı için aday aday oldum. Sizleri, sizleri, teşkilatımı en iyi şekilde te- temsil etmek için gözünüz kulağınız her zaman yanınızda hissettiğiniz bir milletvekili olmak için aday aday oldum. Bu onurlu ve kutsal görevi almak sizlerin desteğiyle olacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin tek başına iktidarı için, geleceğimiz, bölünmez bütünlüğümüz için, refah bir Türkiye için bizimle yürü Türkiye diyorum. Bana verdiğiniz desteklerinizden dolayı hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sağ olun, var olun.